Got a cool ocean breeze watching over me. Not a care in the world, I'm as happy as can be. Bottomless margaritas served up by senoritas. Think I'll make do with a salted rim and a lime to boot, yeah. seventy-five and sunny, right on the money. Soaking up some heat, hanging out with my honey. The only thing I'm thinking about is what I'm putting in my mouth. It's what I've been jonesing for. Mas tacos, por favor. So hey, Jose, please pass the pico. Don Julio, keep chopping that cilantro. Add some avocado, a little Cabo Wabo, 'cause we're about to Pez dispense our next to a shot or two, yeah. Carnitas, corn tortillas, carne asada. Can't wait to see you. So come on over, let's nurse this hangover by filling our cups. Yeah, I can't get enough. So bartender, set 'em up, tacos and tequila. Tan legs on the beach, just barely out of reach. Sun-kissed skin has got my head spinning round again. But it's almost time to eat, and every inch of me is staring at that tiki hut, wondering if it's time to munch. Yeah, closer that I get, I'm breaking out in cold sweats. Can't get my mind off you, man, you're hard to forget. That sweet agave nectar sitting front and center. Me amigos, let's have one more. Mas tacos, por favor. So hey, Jose, please pass the pico. Don Julio, keep chopping that cilantro. Add some avocado, a little Cabo Wabo, 'cause we're about to Pez dispense our next to a shot or two, yeah. Carnitas, corn tortillas, carne asada. Can't wait to see you. So Come on over, let's nurse this hangover by filling our cups. Yeah, I can't get enough, so bartender, set 'em up. I can't get enough, so bartender, set 'em up. I can't get enough, bartender, set 'em up. Tacos and tequila. Yeah, tacos and tequila.
Türkiye Medya T V olarak Mahir Ustam Peynir Helvası, Peynir Tatlısı şarküterindeyiz. E, birazdan e, Türkiye Medya T V olarak e, açılışınıza da e, konuk olacağız, sizlerle beraber olacağız. E, kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz?
Evet. İsmim Mahir Köse, Malkaralıyım. Ee, bin dokuz yüz doksan dört yılından beri sektörün içerisindeyim. Ee, nasip kısmet oldu, kendimize bir iş yeri açtık. İmalat ve satış e, olarak hizmet veriyoruz halkımıza. Toptan satışlarımız mevcut başladı. Buraya da küçük şirin bir şarküteri açmak istedik. Burada da e, kendi ürünlerimiz ve ağırlıklı e, Antep ürünleri ve diğer yöresel ürünleri satıyoruz. Şimdilik
Kendi ürünlerinizde kısaca bahseder misiniz kendi ürünlerinizden?
kendi ürünlerimiz e, peynir helvası başta olmak üzere e, peynir tatlısı var. Artı kızarmış peynir helvası. E, peynir tatlısını hem kuru olarak hem de e, haşlanmış olarak satışını yapıyoruz. Bunun da ayrıyetten toptan olarak satışları mevcut. E, bu kadar.
Evet. Peynir helvasında e, anladığım kadarıyla yirmi yedi yıllık bir tecrübeniz, birikiminiz var. E, bunu yirmi yedi yıl sonrasında e, böyle güzel bir şarküteriyle, toptan satışla e, tüm e, vatandaşlarımızla, halkımızla buluşturuyorsunuz. E, çarşı merkezinde de, Malkara merkezinde çok güzel, e, Camatik Mahallesi Atatürk Bulvarı No üç bölü A Malkara'da çarşı merkezinde herkesin Başçeşme diye bildiği yerde çok güzel bir şarküteri açtınız. E, bu şa-, şarküteriden kısaca bahseder misiniz? Neler yer alacak, neler su-, sunacaksınız halkımıza?
Tabii ki. E, şimdi yine e, söylüyorum. Öncelikle peynir helvası, peynir tatlısı kendi özel ürünümüz olarak sunacağız. E, bunun haricinde e, öncelikle belirttiğim gibi yani Antep'ten Antep ürünleri özellikle e, kendimiz e, getiriyoruz. Ondan sonra en güzel şeyleri mesela peynir olarak koyun keçi peyniri Ezine meşhur dedikleri için Ezine'den kendim gidip alıyorum. Ee, Zeytin çeşitlerini Gemlik'ten alıyoruz. Ee, buna benzer birçok ürünleri hepsini yerlerinden ve en kalitelilerini.
Evet, e, karşıda da görüyorum baharat çeşitleri var, Antep fıstığı var.
Aynen.
Arkamda salça var galiba.
Evet. Evet, güneşte kurutma Antep salçalarımız, kuru dolmalıklarımız hepsi mevcut. Ee, bu şekilde daha çok fazla ürün yelpazesine girmeyeceğiz.
Vatandaşlarımız sizi neden tercih etmeli?
Vallahi burada e, özellikle hep kaliteli ürünler satmak hedefimiz. E, çok fazla çeşit olmayacak, demin de söylediğim gibi, ama kesinlikle çok kaliteli ürünler olacak.
E, peki hesaplı mı ürün, ürünleriniz aynı zamanda?
Ya tabii e, kaliteyi olabildiğince hesaplı satmaya ve halkımıza hizmet etmeye çalışacağız. Tabii.
E, bizler de çok teşekkür ediyoruz. E, Mahir Ustam Peynir Helvası, Peynir Tatlısı e, işletme sahibi Mahir Köse e, ve de tüm ekip arkadaşlarına, çalışanlarına Türkiye Medya T V ailesi olarak birazdan e, açılışta hep beraber olacağız. E, size de çalışmalarınızda, işlerinizde başarılar diliyoruz. Allah hayırlı kazançlar.
Amin. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Vafu anna ve fidena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin ve anna ve fidena verhamna ente mevlana ve ente ekremul ekremin. Allahümme la mani'a lima ateyte ve la mutiye lima manate ve la radde lima gadayte ve la mübeddile lima hakemte ve la yenfe'u zel ceddu minkel cedd. Sübhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Sübhane Rabbiyel aliyyil alel vehhab. Sübhane Rabbiyel aliyyil alel kerimil vehhab. Ya Vehhab ya Vehhab ilahen vahiden ahaden sameden ferden vitren hayyan kayyumen daimen ebeda ve lem yettehiz sahibeten ve la veleda ve lem yekun lehu şerikun fil mülk ve lem yekun lehu veliyyun minez-zilli ve kebbirhu tekbira. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir, gufraneke Rabbena ve ileykel masir. İlahi ya Rabbel alemin, şu anda mekanını açtığımız kardeşimizin rızkı semadaysa yere indir. Arzın içindeyse yukarıya çıkar, az ise çok eyle, çoksa hayırlı eyle. Her türlü kazadan, beladan, sıkıntılardan muhafaza eyle. Burada amin diyen kardeşlerimizin dahi ticaretlerini ticareten lem tebur sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, korktuklarımızdan emin umduklarımıza nail eyle. Vatanımızı, milletimizi, memleketimizi her türlü afattan, beladan, yangından, depremden, salgın hastalıktan hıfzı eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bütün çalışanlarımızın rızıklarında helalinden bol kaseden nasip eyle ya Rabbi. Evlatlarımıza, evlatlarına hayırlı ömürler nasip eyle ya Rabbi.
Bu mekanda hayırlı bol kazançlar ihsan eyle ya Rabbi. Zekatlarını verebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil müminine vel müminat yevme yegumul hisab rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Değerli hemşehrilerim, öncelikle hepinize saygılar sunuyorum. Yine bir iş, iş yerinin açılışında birlikteyiz. Bu iş yerinin Malkara için bizim için ayrı bir önemi var. Malkara'mızın en iyi olduğunu iddia ettiğimiz süt ve süt ürünlerini işleme konusunda açılan yeni bir iş yeri. Özellikle ülkemizin ekonomik olarak dar günler geçirdiği bu günlerde Malkara'mızda yeni ticaret yerlerinin, yeni iş yerlerinin açılması bizlere ayrı bir umut veriyor. Ben umuyorum ki hemşehrilerimiz en uygun lezzeti, en iyi kaliteyi, en uygun fiyatla e, bu iş yerinde buluşacaklar. Ben şimdiden iş yeri sahibimize, hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını, bol bereketli, kazançlı günler getirmesini diliyorum. Allah kâr bereketi versin. Açan, e, iş yerimizi açan Mahir ve ailesinde umuyorum ki bu dükkanda istediği kazançları kazanmak nasip olur. Tekrar hem Malkara'mıza hem hemşehrilerimize hem de iş yeri sahibimize hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.
Başkanım şöyle bakabilir misiniz?
Got a cool ocean breeze watching over me. Not a care in the world, I'm as Happy as can be. Bottomless margaritas served up by senoritas. Think I'll make do with a salted rim and a lime to boot, yeah. seventy-five and sunny, right on the money. Soaking up some heat, hanging out with my honey. The only thing I'm thinking about is what I'm putting in my mouth. It's what I've been jonesing for. Mas tacos, por favor. So, hey, Jose, please pass the pico. Don Julio, keep chopping that cilantro. Add some avocado, a little Cabo Wabo, 'cause we're about to Pez dispense our next to a shot or two, yeah. Carnitas, corn tortillas, carne asada. Can't wait to see you, so come on over, let's nurse this hangover by filling our cups. Yeah, I can't get enough, so bartender set 'em up, tacos and tequila. Tan legs on the beach, just barely out of reach. Sun-kissed skin has got my head spinning round again. But it's almost time to eat, and every inch of me is staring at that tiki hut, wondering if it's time to munch. Yeah, closer that I get, I'm breaking out in cold sweats. Can't get my mind off you, man, you're hard to forget. That sweet agave nectar sitting front and center. Me amigos, let's have one more. Mas tacos, por favor. So, hey, Jose, please pass the pico. Don Julio, keep chopping that cilantro. Add some avocado, a little Cabo Wabo, 'cause we're about to Pez dispense our next to a shot or two, yeah. Carnitas, corn tortillas, carne asada. Can't wait to see you, so come on over, let's nurse this hangover by filling our cups. Yeah, I can't get enough, so bartender set 'em up. I can't get enough, so bartender set 'em up. I can't get enough, bartender set 'em up. Tacos and tequila. Yeah, Tacos and tequila.